İki maça global al. Tamam mı abi?
Hı.
Bu arada ben bugün çok iyi hissediyorum. Bak İslam, bugün çok iyi.
Oğlum bak ellerim soğuk. Ellerim soğuk.
Bak Getir ben ısıtayım.
Benim de çok soğuk ya. Ev soğuk çünkü.
Bir yere sokayım elini.
Ah.
Hemen ısınır.
O belki soğuk mu Kaan Bey şu anda?
Abi taktiğini söyleyeyim mi Sem abi, ısıtma taktiğini? Parmak, dört parmağını birleştir, baş parmağın içeride kalsın. Dümdüz oldu değil mi? Kredi kartı gibi. Bak yanlış yapıyorsun, sen top yaptın. Düz olacak. Dört parmağın düz olacak. Diğer baş parmağın avucunun içinde kalacak. Yap abi. Anladın mı? Heh.
Tamam evet.
Şimdi birleştir parmakları. Sen ne yapıyorsun? Ya dört parmağı dümdüz yap abi.
Oğlum tamam.
Abi. Heh öyle yap.
Öyle değil. Ellerini aç, dört parmağı birleştir diyor.
Tamam doğru.
Baş parmağını da içine sok.
İslam bunu yapacağım bunu. Bak. Bunu yapacağım bak bunu.
Ya hayır abi, onunla bir alakası yok. Ben seni taktik gösteriyordum mesela. Adam sana nasıl?
Bunu yapacağım bak bu.
Şimdi öyle yaptın tamam mı abi? Öyle yap.
Ne?
Sok götüne çıkar.
<laughs> Ne kadar komik ya. Yani bak mutlu ediyorum amına kodumun oğlu ya bak sana doğru yürüyor.
Isındım abi, ısındıysa biz de yapalım.
Bana da mı
Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Sana bir şey patlayabilirim bak gerçekten.
Ben ciddiye aldım, yemin ederim ellerimi ısıtacağım diye mutlu olmuştum. Ben ciddiye aldım, dinliyordum amına koyayım, ben de yaptım.
Denedin değil mi lan? Doğru söyle.
Hayır Gökhan.
O gene beni, gene ben geçtim galiba. İçinizden geçtim.
Lan oğlum. <laughs> Örnek verdim oğlum. Seni ben test olarak kullanıyorum. Sen benim için bir deneksin.
Oğlum, Ben senin muyum amına koyayım?
La oğlum. La Musti dedin.
Öyle değil misin?
<laughs>
Evet. Hasan sen bir konuşmaz mısın kardeşim? Oğlum, bir dakika.
en bombası Gökhan sen var mıydı Among Us'ta?
Oğlum.
Vardım kardeşim.
Ben İslam diyor babanı sikeyim. Sipo da diyor ki değil diyor.
Bak, hayır
İslam diyor Muti'ye anasına küfür ediyor diyor.
Yani
evet.
Onu ben dedim ya.
Genelde anasına sövüyor diyor. Lan sen de sövüyorsun.
Genelde Kaan'ın babasına küfür ederim.
Zat diyor ki ya kanka ben yanlışlıkla ananın amı dedim. Ya nasıl bir yanlış?
Yok.
Bana de ki ebenin amıyla ananın amındaki bir kelime Söyler misin?
La oğlum. Bana mı diyorsun? Bana mı diyorsun?
Hayır ben Kaan'a
Ha.
Ben dedim ya buna yanlışlıkla ananın amı diye. Ama ebenin amı diyecektim, ananın amı çıktı ağzından.
Adam bak Ben hele İslam sen var ya sen Arda'ya diyor bak, Arda'ya bir küfür ediyor tamam mı? Amına kodumun o diyor susuyor tamam mı diyemiyor.
Hayır Arda bak sen bak sen biraz rahatsın.
oğlu,
Rahat derken öyle değil bak. Ben annene bak <laughs> öyle değil lan oğlum. Beni bir dinle bak özür dilerim bak özür dilerim. Ben bu kelimeni doğru olduğunu düşünmüyorum zaten. Annene saygım sonsuz. Ananın ekmeğini yedim, suyunu içtim, tatlısını yedim. Bak ananın ellerinden öperim. Babanın amına koyayım. O babanı Ben baban amına koyayım. Bak ben gerçekten bak sinirlendiğim zaman
Hangi evde kaldın?
Ama bak.
bazen ağzımdan refleksle amına kodumun oğlu çıkıyor. Çünkü babamın bana geçmişte dediği laflardan, kanıtlardan birkaç, anladın mı? Ya babam yüzünden de babama bana derdi.
Değil mi?
Babalar diyor.
Amına kodumun oğlu. Aynen bana bunu derdi.
Bana da amına kodumun çocuğu diyordu.
Aynen. Yani ben sana o zaman bir şey diyeceğim. Dün Sprit kardeşimin ya babanın amına koyayım Kaan'a onu mutiye edemez.
Yok.
Onun anasına söyler. Bu nasıl bir kelime kardeşim? Hiç yani
Bu arkadaş Muti kardeşim o bu aralar kendinde değil.
Hayır, hayır.
Sen boş ver.
Ama kendinde değil de, kendinde değil de Hayır.
Çocukluğuna ver. Yaşı ufak. Bir elli boy var. Hobbit amına koduğum Hobbit'i. Boş ver.
Adam duyduğunu
Sen bana hakaret ediyorsun İslam abi.
Çocukluğuna ver.
Ediyorsun ha.
Demin bak, bana ne dedi biliyor musun?
Adam duyduğunu söylüyor. Onu birisinden duymuş.
Bana demin ne dedi?
Evet.
Git elini götüne sok dedi ısınması için dedi. Bana bunu dedi. <laughs>
Soksaydın aga, oğlum aga yapacaksın.
Ya oğlum siktir şuradan ya. Şunu at şuradan ya. Amına sikeceğim ha.
Niye abi atıyorsun adamı?
İyi yayınlar kardeşim.
Atsanız oğlum.
Adam atıyor amcaya bak ya. Siktir git lan,
Siktir git yarrağa bak. Sikerim ha seni.
İslam abi sen tavuk sikiyorsun herhalde. Beni de sikersin hayatımın anlamı. Hadi oyuna girelim. Gördün mü İslam abi bugün sana hiç laf yapmadım.
İslam abi gerçekten ellerin ısınmasını istiyordum bak yeminim olsun.
Ateş yak böyle bak.
<laughs> Gökhan'ın yaptığı taktik böyle. Üfleyebilirsin.
Bu arada İslam abi harbi üşüyor amına koyayım. Elleri üşüyor.
Ya oğlum hayır. Oyunu mu
Yarrağı
Oğlum sizde doğalgaz niye yanmıyor?
yetişiliyor ya? Ya oğlum babam cimri. Oğlum adam en son.
Aa kimden almış acaba?
Yok lan babam.
<laughs>
Babam oğlum. <laughs> Adam para harcamıyor ya. Bana bel bağlamış. Kredi kartımı da vermiyor.
Ne kadar ananı ne kadar şey lan. Ne kadar tanıdık geliyor. Kaan Bey siz tanıdık gelme efendim böyle bir cimri.
<laughs>
Baban belki de öyle şey diyordur.
Ya kardeşim sana ne amına koyayım?
Adam
Size ne ya? Belki adam belki 4 tane daire aldı. Ne biliyorum? Belki pire var.
Al kardeşim daha çoğunu al hadi boş yapma.
Alsın amına koyayım.
Oyna gel.
Belki adam para biriktiriyor.
Ya. Biz senin muhasebecin miyiz amına koyayım? Ne yarrağım?
Anamın- Adam gidiyor benim karttan 10 taksitte bir şeyler alıyor ama ne aldığını ben anlamıyorum.
Amınım hadi gel.
Babanı takdir ediyorum. Taksitsiz bir şey almıyor agam. Adam nakit yok. Taksit.
Ya taksit
Ömür boyu.
En iyisi Gökhan.
taksit iyi de oğlum bunun ya işten atılırsan ya işten götüne tekme yersen ya batarsan.
Senin öyle bir sıkıntın mı var?
Yo ben değil oğlum babam. Ya-
Baban emekli oğlum.
Lan çalışıyor amına koyayım, baban emekli
Ya tamam bekle. Ya emekli maaşını bir yandan kestiler.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yapamazlar.
Oğlum onu kesme şansı yok ki.
Ya ya kestiler belki babamı dediler ki Hüseyin Bey bu saatten sonra size para vermiyoruz deseler.
Ne? Ama bak kredi çekmediği sürece niye kessinler?
Ne yapacak babam?
Senden
Oğlu var dağ gibi. Oğlu
Yok ya.
İslam var lan yanında.
Yok ben vermem.
Yok ya mı?
Vermem. Vermem.
Sen işte böyle cimrisin işte.
Ben vermem.
Biliyorum, vermez yani.
Oğlum anam bana 5 sene önce 100 lira verdi daha da bir şey veremedim.
Lan adamın demek o kadar parası varmış amına koyayım. Sen ne işin ya? Hadi oyuna girelim, boş yapma ya.
Ben sana diyeyim mi? Bak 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 olaya bak. Sana bir teori açıklayacağım, beni iyi dinle. Şimdi bizim ev yandı, tamam mı bir ara?
Teori mi? En sevdiğim açıkla.
Bizim ev yandı küçükken.
Evet abi.
Babam bana yanmadan önce şöyle bir kelime kullandı. Oğlum bizim paramız yok. Bu kelimeyi kullandı. Sonra benim iki tane küçük kardeşim, vefat eden kardeşimle birlikte ben marketten çakmak bu kibritlerle ev yapmışlardı. Hani siz de yapmışsınız böyle şey. Gitmişler onu ateşe vermişler. Kapıyı da arkasını örtmüşler ve yatak odası alev almış. Tamam mı? Ondan sonra salona sıçradı. Ben o ara okuldayım. Okulda bizim evden gözüktüğü için yanarken bizim evi gördüm. Ama kimse bir can kaybı falan olmadı. Sonra babama baktım. Şöyle cebini çıkardı. Şu kadar para. Halledeceğiz dedi. Ve evi full artı full döşedi. Anladın mı şimdi?
Sen paranın anasını sikme diye söylemiş sana öyle.
Ben bilemem. Ben o günden sonra o adama güvenim yok. Güven sıfır.
Allah beterinden saklasın.
Oğlum adam evi full artı full dizmiş, nasıl güveniyor?
Daha ne
Ya ben anlamadım.
Hayır.
Sanki
Bana yalan söyledi. Yalan söyledi. Bana yalan söyledi. Bana yalan söyledi. Ben onun iş ortağıydım. Ben iş ortağıydım. Simitten kazandım. Ben iş ortağımdı o benim. Ben simitten kazandığım parayı verirdim ona. O da bir şey yapardı. <laughs> Demek ki simitten kazandığı para böyle bu kadar oldu. Ben hesaplamamıştım hiç.
Adam demek ki kötü güne saklamış değil mi abi? Oyunu başlatır mısın abi?
Zul altını mı bitti? Hasan'ı sik, zul altını gelsin. <laughs> Hasan bak. Ah, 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 ah.
Fena geçiriyorlar. Fena geçiriyorlar. Öyle böyle değil.
Yarrağı vurunca yüzü böyle olur.
Vurur yüze ifadesi.
Hasan yarram neredesin bir tanesi?
Beyler, Zul altını çekilişi yapıyorum. Hasan'ı siktim geldim ve 500 GP kazandım. <laughs>
<laughs> Dur dur çıkartıyorum içinden. Dur
Çıkar çıkar.
Sex. Sex on the.
Oğlum ilacım bitmiş. Çok kendimi çok kötü hissediyorum.
Hokkabaz gibiyim, hokkabaz.
Ertesi gün yapım mı?
Evet. <laughs> Ya var ha kanka, çok komiksin ya. Sen birini yarrağını yemişsin ama kimin yarrağı belli değil. Hasan'ın yarrağını yer mi? Hasan da çok komik ya. Hasan'ın yarrağını yemedin sen.
Karşılıklı yeriz. Sana ne ki?
<laughs> Sen Hasan'ın yarrağını yemişsin. Ne saymaydık?
Saymaydık.
Şey bana bir 4-4 versene.
Bana $1000 borç ver.
Hasan. Ha bunu al. Bana bir 4-4 ver. 4-4 ver.
Ne attı o?
Kalaş.
Attı? Yok vermem.
Teşekkür ederim.
Aa, vermedi lan. Aa.
O değil benim kardeşim de ciddi.
Oğlum 3400 var amına koyayım.
Biri benim. <laughs> Oğlum biri benim. Bombayı kurdurursam beni adayım.
Hikayede yanan İslam abi oldu.
Götümü siksine bombayı kurdurursam.
Abi sana atardım normalde de. Armor alamıyordum ben.
Bombayı kurdurursam beni adayım.
Map'in dışına bomba atmaya çalışıyor.
Bu oyun sizi zindan edeceğim. Aa, yarrağımı alırsınız. Böyle almış olabilirsiniz ama diğeri alamayacaksınız.
İslam. AWP atayım barışalım.
Sen mi almıştın? Versene. Tamam affettim.
İslam abi bana bak. Seninle bir oyun oynayacağız gel.
Bak.
Adam şort E90 almış.
Sen bana bir soru sor.
Ananı sikeyim, bu ne?
Eğer ki takıldığın an bak kişisel soru soracağız, tamam mı? Ama cinsellik yok.
Sor abi bana soru.
Yanlış plan vurulacak. Tamam mı? Oyun bu.
Ya
Tamam. Tamam. Boyun kaç abi?
<laughs> 1.75. Senin boyun kaç?
1.80.
Kaç kilosun?
95.
Yalan.
Sen kaç kilosun?
250 kilo amına koyayım.
Yalan mı? Yok 350.
68. 68.
68. 68'den 20 çıkar.
31.
31.
<laughs>
Yanlış. <laughs>
Abi
<laughs> Ya
hala bakıyor amına koyayım.
Manyak amına koyayım. Ne yapıyor bu ya?
Ben City'de fight'lıyorum.
Adamların biri elevator, biri side.
City altı.
Side bak gördün.
Abi gördün.
Tamam sus.
Gördün site.
Ya bir sus ya.
L4 side.
Sus. Sus. Allah varsa sus.
Tamam abi ben konuşmuyorum tamam mı? Ne yarrağımı yiyorsanız yiyin. Kolay gelsin. Volume 0 clear artı left.
Çok gerizekalı ya. Hasta ya adam hasta, bak sesim ciddi. Sesim yaraydı.
Bu maçı da verdik amına koyayım.
Ben en azından...
Şu middekini vuruyorum ve kazanıyoruz, bekle.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Sizde akıl varsa beni siksinler.
Adam short'ta amını siktiğimin takımı.
Adam ne gevle burayı tanıyor. Split vursana ablasana şunları ya. Bir canım kaldı.
Hala bak bak.
Ne var İslam abi?
O mitten magan ne gelecek amcık kim? Bir sikerim arkadaş.
Hasan.
Arkadaş bir sikerim mi?
Ne var lan? Canım var.
Amına kodumun kötüsü.
Kötü mü? Çok kötü oğlum.
Çok kötü amına koyayım. <laughs> Ulan 14-14 ne? Siz ne yapıyorsunuz lan?
Seni.
Şey ya.
6 7 8 kez arka arkaya.
Hasan altı at Hasan. Hasan buraya altı at.
Niye abi atayım kardeşim? Neden atayım yani ben bu takıma? Neden abi?
Oyunu kazanmak istiyor musun?
Hayır.
Tamam o zaman sikini atma. Atarsan amına koyayım.